Bir yere ışınlan yalnız.
İsim Fiesta.
Çok tehlikeli bir yer.
O ışınlanın başında bekleyen isimler var. Fiesta havaya savruldu. Karşı hamle biraz geç geldi ve Fiesta düştü. Şimdi araya giren bir Armut var. Armut beş kişilik ulti. Kerry'den takip.
Oho!
Pyke ultisi devrede.
Bao geldi.
İki skor birden geldi ama burada Bao hasar vurmaya devam ediyor. üçte üç yapan bir Osman var. Bao tek başına kaldı.
Vallahi kaldı, tek başına kaldı.
Bao bire üçte ve Bao da düştü. Osman beşte beş yaptı beşinci maçta.
beşte beş yaptı. Yalnız Fiesta
Çıkıyoruz. Oo, çok iyi, çok iyi. İyi ki manayı harcamadım.
Jinx'e burst deneyecek o ya.
Hile gibi yine ultim var. Bu kızı zilin ultisini aldılar ya bizden.
Ya alalım iyi çıkalım, ne işte o yirmi saniye.
Aha. Hop babak.
Oy.
Babak laksı, babak laksı. Babak laksı.
Görüşürüz. Görüşürüz. Abin değil kralın gelsin oğlum. Abin değil kralın gelsin aslanım.
Oh, what the fuck, dude? Oh my god, what the fuck? Wait, what? Okay, we're good now.
I am with you. Ha. Abi Aphelios çok salaksın da kanka. Bir tane eşyayla yaptığı iş.
Hadi bakalım, arşive bir E-Flash daha geldi. Adam var ya korktu amına koyayım. Harbiden korktu adam.
Oğlum biraz beklemek zor mu lan?
Q'lar.
Hmm.
O ne lan? Oğlum bu kim? Bunlar kim? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Aa, aa. <laughs> Nereye geldik oğlum? Ne oluyor?
Güzel vurduk. Bir Q şeye daha öldürürüm bu çocuğu. Kariyerim var. Of of be.
İyisin.
Aa! Viego'nun blues'unu çaldım. <laughs> Ultiyle Viego'nun blues'unu çaldım.
Ne oluyor lan? Sakin ol. <laughs> Ölmedim lan. Ölüyordum az daha. Al W'ye bassa ölüyordum. <laughs> Saygısızlıktan gidiyorduk lan ayaküstü.
Alright, I'm gonna press E here and keep my hands off the P C. Will I kill him?
Trade because if I was champion, kit works. I think that these are by far the three most broken champs in the entire game. Like, and I don't even think there's like, there's anyone that even approaches like anywhere close. Um, keep Q stacks. Oh fuck! I want to get my E over the wall. Nice.
Bu adam yedi bir, bu bir yedi. Niye eşyalarda bu adam tek şundan önde? Oyun hiç güven vermiyor. Yok kanka, üç eşyayım ya. Bana ulti atacak adam. Eee kanka Riven bayma kanka ya. Riven ba- Amına koyarım senin ya. Adamı niye bırakıp gidiyorsun abi? Herif tek bir tek o önemli yani. Niye üstünden atlayıp gidiyorsun adamın?
Fuck, fuck.
That's all, that's all.
Okay.
Oh?
That's not all. Nico?
Nico, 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 Nico.
Nico, no
That's yours, keep it on the right side. Go left, go left, go left. Yeah.
Yeah, we're fine.
Coming, I'm here. Watch flash ult.
Keep going, keep going forward.
No flash, no flash.
Yeah. Yo, yo.
Oh, who's that?
Ah, uh, is he dead?
The K? Yo, come top, Peter.
Ezreal. Look Ezreal. Look Ezreal.
Yeah. Oh, Penta,
Oh, Penta!
Penta, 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 Penta,
Penta, Penta, Penta, Penta, Penta.
No,
Penta.
Penta.
he's gonna run away, this pussy. Come on.
Uh,
Oh, come on, man.
what the fuck?
Bu arada Ivory canı çok az. Ultisi yok. Üste dönecek Ivory. Işınlanı var belki ama. Bu arada direkt bu ulti. Osman'ın üzerine gitti Fiesta. Osman da ultiye bastı. Biraz değişik bir animasyon. Fiesta geri çıktı buradan. Osman denemek istiyor yalnız armut geldi ve Osman'a izin vermedi. iki bin canda Baron. Osman bir kez daha yaklaşmak istiyor ama Skins aldı buraya. Skins düşüyor sonunda. Şimdi Bao hasar veriyor pitin içerisinde. Dındın düşmek üzere. Sonunda bir karşı saldırı ve Dındın üçte üç yaptı.
Dındın. Dındın düşmedi. Dındın düşmedi.
Son anda karşı saldırısı döndü. Ve burada Osman da bir skor buluyor. Eternal Fire Baron'u veriyor. beş skor oluyor.
Dındın nasıl düşmedi orada? Tabii iki yam önce çok kısaltılmıştı Atakan buff'ı.
Bu arada Fiesta! Harika ulti Fiesta'dan!
Oo!
Ryup anında yok oldu.
Muazzam ulti.
Farfetch de düşüyor. Ultisi yoktu çünkü Dındın da düşecek. üçte üç Bao'da. Müthiş ulti Fiesta'dan.
Olağanüstü bir ulti gerçekten.
Dındın flankteki Armut'u bekliyor. Şok patlaması da isabetli değil. Şimdi bir yerden bitme. Yakalandı Fiesta. Ve Atakan buff'ı devreye girdi. Ama Fiesta en az on beş saniye yok. Hatta ışınları da yok. Buraya gelmesi de mümkün değil. Skins Ejder'den dayak yiyor biraz. Armut iyi sıyrıldı yerden bitmeden. Sayı avantajı Eternal Fire'da. Şimdi bir örgü duvar ama Ivory içeri atladı. Zonya'yı kullandı Ivory. Yalnız takımı gelemedi buraya. Ivory sıçrayı kullandı şimdi. Bir Atakan buff'ı daha devreye girdi. Farfetch konumunu değiştiriyor. Armut aradı. Armut da düştü. üç skor. Farfetch kalan ikili yakaladı ve Eternal Fire tertemiz bir takım savaşı kazanıyor. Kayıpsız beş tane skor.
İnanılmaz gerçekten. Ya Supermassive kompozisyonun özelliklerini kullanmakta bu kadar imtina ederse, yani Atakan'la birlikte bu savaşı başlatmayıp rakibin başlatmasına izin verirse çok anlamlı.
Canı da yok ve canı yüzde elli. Şimdi sırf devam ediyor.
Üst, bu arada üst tarafta da Fiesta bir şeyler yapıyor. Ama Kadim'i alan oyunu alır.
Bu arada kuleyi aldı Fiesta ama burada bir savaş bizi bekliyor.
Kadim'i alan oyunu alır.
Şimdi kullanılan bir afet var. Kennen ultisi de geldi. Armut ama erken düşüyor. Zonya'sı yok çünkü. Koruyucu Melek de yeniden hayata dahil olacak Ryup var ama Ryup geldi.
Kadim, Kadim.
Ryup düşüyor Kadim'le beraber. Bao skoru aldı. Ve Dındın o da herkesin arasında elinden geleni yapıyor ama yetmiyor. Bao'nun dörtte dördüyle seri bitiyor. Osman beşte beş yaptı ama bu seriyi kazanmak için yetmedi. Ve Papara Supermassive Eternal Fire'a karşı üç ikilik skorla kış mevsimi şampiyon oluyor.
Çok temiz bir maç olduğunu kimse iddia edemez. Çok temiz bir seri olduğunu kimse iddia edemez. Ama sonunda ayakta kalan Nexus kazanıyor. Supermassive için hele ki daha bundan beş gün önce üç sıfır yenildiği rakibine karşı üç iki galip gelerek çok dediğimiz gibi çok temiz olmasa da şampiyonluk koleksiyonu.
Düşmana bir gerek yok, boynumu iplere ben dolamışım. Yürüyorum üzerine kaderine güvenenler sarılıyor candan sevene.